Türkiye'de ise mağara ayıları denilince yaşadıkları bilinen birkaç tane önemli mağara var. Hatay'daki Merdivenli Mağara, Antalya'daki Karain Mağarası, İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası başta olmak üzere birçok mağarada mağara ayısının kemikleri, alt çenesi, dişleri ve iskeletleri bulundu. İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası 1800'lü yılların sonunda Avusturya kökenli Abdullah Bey'in de dikkatini çeken bir mağaraydı. Fakat ilk profesyonel araştırmalar İstanbul Üniversitesi'nde görevli bilim insanları Mehmet Özdoğan, Güven Arsabük ve asistanları tarafından yapılmıştı. Bu mağara yaklaşık 800 bin yıl önce Homo erectus'lara ev sahipliği yaptığı için de ayrıca büyük bir öneme sahip. Bu mağara binlerce yıl boyunca bölgedeki insanlar ve hayvanlar ile belirli zamanlarda yer değiştirerek sürekli kullanılmış. Bu mağarayı bazen insanlar ele geçirmiş, bazen de ayılar ele geçirmiş. Hatta bazı insanlar bu ayıların kafalarından ve kemiklerinden mağaraların girişlerine çeşitli semboller ve anlamlar taşıyan süslemeler ile ayı kültü oluşturarak mağaralarını kutsamışlar. Günümüzde yaşayan ayıların yaklaşık 2-2,5 kat büyüklüğünde olan Ursus deningeri türünde bir ayı ile mücadele ettiklerini düşünürsek zorlu bir barınak kavgası yaşadıklarını kabul etmeliyiz. Mağarada bulunan 42 farklı ayının kemikleri üzerinde yapılan araştırmalara göre burada iki farklı türde ayı varmış. Bu ayıların %99'unu 400 bin yıl önce yaşayan Ursus deningeri türü ayılar oluştururken diğeri ise günümüzde de Türkiye'de halen yaşayan boz ayı olarak bilinen Ursus arctos türü ayılar oluşturur. Bulunan fosil kemikler üzerinde yapılan çalışmalarda Ursus deningeri türü ayıların çoğunun dişi olduğu ortaya çıkmış. Az önce bahsettiğim Ural-Altay dağlarında bulunan fosillerin de çoğunun dişi olduğunu hatırlarsınız. Günümüzde yaşayan ayıları gözlemlediğimizde kış uykusuna daha uzun süre yatan ayıların çoğunluğunu da hamile ayılar oluşturuyor. Hamile ayıların kışı geçirmesi için çok daha fazla enerjiye ihtiyaçları vardı. Fakat özellikle uyurken diğer vahşi yırtıcıları çekebileceği için mağaraların içine çok fazla yiyecek stoğu yapamıyorlardı. Bu da beraberinde kış uyku süresinde çoğunlukla anne ayıların oluşturduğu bu canlıların açlıktan ölmesine neden oluyordu. Çok acıkmışken uyumak neredeyse imkansızdır. Bu sadece bizim için değil, neredeyse tüm canlılar için geçerlidir. Bu yüzden bu ayılar da uyurken açlıktan ölmüyorlardı. Genelde son bir kez uyanıyor, mağara içerisinde ve çevresinde gizledikleri yiyeceklerden bir şey kalıp kalmadığına bakıyor ve kalmadığını fark ettikten sonra umutsuz ve çaresizce açlıktan ölüyorlardı. Acıklı ve hazin bir son. Bu ölen ayıların kaderini birazcık bize benzetiyorum. Onlar umutsuzca yiyecek arıyorlardı. Biz de umutsuzca değer ve saygı arıyoruz. Bizde para ve güç haricinde hiçbir şeyin önemi ve kıymeti yok. 1994 yılında Fransa'da keşfedilen sanat tarihinin başlangıcı sayılan Şövet Mağarası dünyanın en meşhur ve önemli noktalarını oluştururken bizim Yarımburgaz Mağaramız, bilim insanlarımız ve çalışmaları yine bizim insanımız tarafından değersiz ve kıymetsiz sayılıyor. Fakat dünya bu coğrafyanın tarihinin, doğasının ve bilim insanının kıymetinin farkında. Tek yapılması gereken abartılı bir şekilde değer ve önem verdiğimiz vasat, içi boş konuların yerlerini değiştirerek bu gibi kıymetli ve asla değer biçilemeyecek kültürel mirasları korumak ve konuşmak. Zaten biraz önem versek Göbekli Tepe'de gördüğümüz gibi buraları da kendi kendine dünyayı hayran bırakır. Daha değerli bir Türkiye'de görüşmek üzere dostlarım.